Herkese merhabalar. Ben podolog Nurgül Barhan. Kars'ın ilk ve tek ayak sağlığı merkezi olarak bugün birinci yılımızı kutluyoruz. Bir yıldır birçok kişiye hizmet verdik. Fakat hala podolojinin ne olduğunu bilmeyenler var. Podoloji, ayak ve tırnak hastalıkları ile ilgilenen bir bilim dalıdır. Tırnaklarınızda renk değişimi, sararmalar varsa bu zamanla tırnak mantarına, dar ayakkabılar kullanıyorsanız, yanlış tırnak kesimi yapıyorsanız bu zamanla tırnak batmasına, bası bozukluğunuz varsa nasır ve topuk çatlağına, ayaklarınız darbeye ve travmaya maruz kalıyorsa bu da zamanla tırnak deformasyonlarına yol açabilir. Buradaki amacımız ayaklarımız ve tırnaklarımız hastalanmadan onları koruyabilmek. Ayak ve tırnaklarınızdaki bütün rahatsızlıklar için bizleri ziyaret edebilirsiniz. Amacımız sadece tedavi değil, aynı zamanda farkındalık oluşturarak insanların ayak sağlığına gereken önemi vermesini sağlamaktır. Ayaklarınız sizi taşıyor, siz de onlara iyi bakın.